Ballar merhaba, nasılsınız? Ben iyiyim. İyiyim. Ay bugün çok uzun bir gün oldu benim için. Şu an saat akşam beş yirmi dört. Akşamüstü yani on yedi yirmi dört. Bu saate kadar hiçbir şey çekmedim. Fakat çok yoğundum. <laughs> Ee, sabah dört yirmi gibi uyandım. Bir süre uyuyamadım. Ee, Charlie işe gitti falan filan derken kaçta uyuyakaldım ben? Herhalde bir üç dört saat uyanıktım. Sonra uyuyadalmışım tekrar. Uyuyadal, uyuyakalmışım tekrar. Ee, on bir gibi uyandım. Annemin mesajıyla. Ee, ve o saatten öğlen bildiğiniz üçe kadar, ya üç buçuğa kadar, iki saat öncesine kadar annemin online vize işlemiyle uğraştık. Ee, onu doldurduk. Normalde bu kadar uzun sürmesi tabii ki saçma. Ama söz konusu benim annem olunca biraz uzun sürdü. Her neyse onu doldurduk. Onu doldurduk ve o saate kadar kahvaltı bile etmedim ki çok yanlış. Hele ki e, gebelik şekeri olan insanların uzun süre aç kalmaması lazım ama bilgisayarın başından kalkamadım o kadar saat. Sonra kalktım. Kalkar kalkmaz karım, e, dünden kıyma çıkarmıştım. Karnabahar yemeği yaptım onunla. Yanına bir de kabak yemeği yaptım. Yarına da yemeğim hazır olsun diye. Bulaşıklarım vardı. Onları yıkadım ve karşınızdayım. Saat beş buçuk. Başım ağrıyor. Kendimi müthiş halsiz ve uykusuz hissediyorum. Muhtemelen o kadar saat aç kalıp üstüne yemek yedim diye. Bu arada yemek yedim bir de. Bitik haldeyim. Ama annemin başvurusunu yaptık. Ee, vize ücretini ödedik. Randevu tarihini aldık. bir Kasım'da sabah yedi buçukta annemin randevusu var. Ümit ediyorum iyi geçecek. Bütün iyi enerjilerinizi, her ne gönderiyorsunuz, iyi enerji, dua, iyi niyet, pozitiflik ne gönderiyorsanız ona ihtiyacım var. İnşallah annem o vizeyi alır çünkü çok istiyorum bunu. Ee, benim için çok stres. Yani alamazsa ve gelemezse dünyanın sonu değil. Evet ama yani sanırım hayatımda anneme ihtiyacım olduğunu daha çok hiç hissetmemiştim bundan. O yüzden ümit ediyorum gelecek. Ee, Charlie işten geldi. Çok kötü başım ağrıyor. İlaç almak istemiyorum. Bilemiyorum. Dün söylemiştim size dolaplarımdan bir tanesini boşaltacağım diye. Aslında bugün de bu Ikea Alex var ya benim um, makyaj malzemelerimin olduğu. Onun alt çekmece, üst çekmecelerini çok fazla boşaltamam. Makyaj malzemelerim orada. Ama alt çekmecelerini boşaltmak istiyorum. Onun ıvır zıvır gerekli gereksiz o kadar çok şey var ki. Onları boşaltmak istiyorum. Boşalttıkça çekmecelerden çok garip şeyler çıkıyor. Ee, belki birazdan <laughs> çekmecelerden çıkan eski garip şeylerimi gösteririm size. Mesela eski kameram çıktı. Hiç bilmediğim varlığını bile unuttum. E O S lip balmlarım varmış onlar. A'da kuponlar. Bir dünya şey çıktı. Bir ara onları paylaş, yani belki paylaşırım sizinle. Eğer kameranın açısını ayarlayabilirsem temizleyişimi de gösterebilirim ama tamamen açıyla alakalı bu. Yapabilirsem. Şu an o dün boşalttığım dolaptan iki tane çekmece boşaldı. O iki çekmeceye Anatolia'nın kıyafetlerini koyacağım. Kıyafetleri ne zaman yıkasam bilmiyorum ya. Yıkamam lazım yok kıyafetleri. Ee, hastane çantamı yavaştan hazırlamak istiyorum. Gerçi daha yirmi dokuz haftalığım ve otuz haftadan sonra hazırlayacaktım ama e, dün e, Çorapları ve iç çamaşırlarını <laughs> atmam gerekenleri atıp geri kalanları yerleştirirken birkaç çift böyle sevimli ve bayağı, çünkü normalde bizim ev çok soğuk olmuyor. O yüzden hiç kalın kalın çoraplara ihtiyacım olmuyor. Ama hastane ve doğum yapacağım tarih Aralık sonu Ocak başı gibi olacağı için e, hastanede ekstra üşüyebilirim deyip kalın çoraplarımı buldum ve onları ayıracağım. Onları hele yani çantaya koyacağım ilk şey iki üç çift çorap olacak. Öyle. Bir ara gecelik almam lazım. E, gecelik deniyor galiba. Yani gecelik deniyordur. E, hastane için. Yani eşofman falan da böyle pijama gibi bir şey götüreceğim. Ama e, gecelik götürmek istiyorum en az iki tane. İşte doğumdan sonra hastanede kalış süresince sürekli gelip e, kontrol falan ettikleri için giy çık ve ben nasıl doğum olacağını bilmiyorum. Sezaryen olabilir, normal olabilir. Sonuçta içinizden bir çocuk çıkıyor her ne şekilde olursa olsun. E, hani böyle çok eğil kalk yapamayabilirim e, diye yani pantolon gibi bir şey giymektense <laughs> uzun böyle etekli bir şey giymek daha rahat olur diye tahmin ediyorum. O yüzden e, pijama götüreceksem de kendime iki tane belki üç tane gecelik almak istiyorum. Geceliğim yok bu arada. E, yani hastanede gelebilecek geceliğim yok. <laughs> O yüzden e, almam lazım onlardan. Bir ara Walmart, Target falan bakacağım. Öyle yani bugünün geri kalanında, bu arada dünkü videoma gönderdiğiniz yorumlar için binlerce kez teşekkür ederim. O kadar çok yorum gelmiş ki. O kadar çok gelmiş yani. Ee, onları bir ara bugün cevaplamak istedim ama şimdilik fırsatım olmadı. İlerleyen saatlerde fırsatım olursa cevaplayacağım. Ee, cevaplamaya çalışacağım. Yani hepsini cevaplamam imkansız, çok geldi çünkü. Çok teşekkür ederim. Ama elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım ve arada böyle soru cevap yapacağım. Yani soru cevap derken siz zaten bırakıyorsunuz soru günlük olarak videolarımda. Ee, çok sürekli cevapladığım şeyleri tekrar tekrar cevaplamak istemiyorum. Ee, uzun süredir izleyenleri sıkmamak adına. <clears throat> Ama böyle ilginç sorular gördüğümde cevaplayacağım video aracılığıyla. Siz de seviyor gibi görünüyorsunuz. Ben de seviyorum. <laughs> Ee, öyle bir şey daha vardı aklımda. Hemen unuttum. O yüzden kapatayım bunu. Biraz işe koyayım. Sizinle paylaşılacak kısımları zaten paylaşırım, görürsünüz. Şimdi bu kadar. Okey. Şu an karar aşım. Gerçi şu an <laughs> ne yaptığımı söyleyeyim size önce. Her zamanki önümde sekiz milyar tane tab açık. Ee, çamaşır makinelerine bakıyordum. Biliyorsunuz ben bayağı da çamaşır makinesi bakıyorum. Karar vermemi engelleyen şeyler var. Şimdi bizim bir çamaşır makinesi, bir tane de yatak almamız lazım. Bir aklımız katlanabilir bir yatak alalım diyor. Ee, çünkü yerimiz yok. Bir aklımız katlanabilir yatak almayalım, normal sağlam tek kişilik bir yatak alalım diyor. Yatak alıp almayacağımız annemin gelip gelmeyeceğine göre değişecek. Çamaşır makinesi ona keza. Ya, çamaşır makinesi anneme göre değişmeyecek de. Um, Böyle. Çamaşır makinelerine de karar veremiyorum. Şimdi sizinle paylaşacağız. Şu çamaşır makinesi. Bu arada bunların hiçbirisi otomatik değil. Amerika bu anlamda müthiş geri kalmış. Şurada sadece bir tane tam otomatik makine var. Eğer açabilirsem göstereceğim. Bu muydu? Ay yok, onu kapatmışım bile. Onu gözden öyle çıkarmışım ki kapatmışım. Her neyse şu var. Şimdi bunun burasında yıkıyorsunuz. Burasında sözde kurutuyor, sıkıyor daha doğrusu. Ee, on bir poundluk yıkama e, kapasitesi var. yüz beş dolar fiyatı bir şey değil. Çünkü çok pahalı bir şey almak istemiyorum. Tam otomatikler nereden baksanız üç yüz dört yüz dolar ve ona üç yüz dört yüz dolar veremeyeceğim şu an. Ee, çünkü ev sahibinin buna yaklaşımını bilmiyoruz. Biz burada su parası ödemiyoruz. Yani her e, oturduğunuz apartman, her nasıl desem apartmanın sanırım e, kuralı ayrı. Bizimkinde biz ödemiyoruz. Biz elektriğimizi, gazımızı falan ödüyoruz. Su parası ödemiyoruz. Su parasını kadın ödediği için, yani bizim tercihimiz ama biz ödemeyelim dediğimizden değil. Girerken böyleydi. O ödüyor bütün apartmanın su parasını. O ödediği için makineye sıcak bakmayabilir. Zaten kılın teki. O yüzden bunu düşünüyoruz. Fiyatı uygun, boyutu ufak, boyutunun ufak olması da bizim için çok önemli. Fakat tek düşüncemiz acaba sıkma işlemi esnasında çok gürültü yapıyor mu? Apartmanda yaşadığımız için komşularla birbirimize girmeyelim diye. Şöyle bir şey var. Bunlar çok daha küçük boy ee, ve çok daha ucuz, altmış dolar sadece. Bunu e, bununla yıkayabiliyorsunuz fakat bu sıkmıyor. Yani içinden çıkan çamaşır tamamen sırılsıklam çıkıyor. Bu da yıkama süresini baya baya, yıkama demişim, kuruma süresini baya baya uzatacak bir şey. Ona benzer bir tane daha var. Aynı sistem. Ee, sadece tipi farklı, fiyatı aynı. Hemen hemen. dokuz pound kadar yıkayabiliyor. Yani bir önceki makineden biraz daha e, az yıkıyor bunlar. Bir de şu vardı, ben bunun resmi niye böyle sapıtık? Heh. Bu da doksan dokuz. Ben bir tane de tam otomatik açmıştım. Onu nasıl yaptıysam kapatmışım sanırım. iki yüz dolar civarıydı. Fakat tam otomatik olmasına rağmen şu ufaklardan bile daha az yıkıyordu. Tek farkı, e, gerçi o da gürültü yapar mı bilmiyorum. Her neyse şu an buna karar vermeye çalışıyoruz. Şöyle bir karar aldım ben de. Annemin bir Kasım'da gelip gelmeyeceği belli oluyor ne de olsa. bir Kasım bekleyeceğiz. Yatak konusunda ona göre karar vereceğiz. Bunu da almak için gene bir Kasım bekleyeceğim. bir Kasım'da yatak mı alacağız, bunu mu alacağız, hepsini aynı mı alacağız, ona karar vereceğiz. Derdimiz bitmedi. Az önce yapacağımı söylediğim hiçbir şey yapmadım bu arada. Korkunç başım ağrıyor. Neden bilmiyorum. Bugün ölü gibiyim. Ee, sanırım üçüncü dönemin gelmesiyle benim halsizlik dönemim de başladı. Hiç parmağımı kıpırdatacak halim yok. Böyle. Çekmecelerden çıkan ürünlerden bir tanesi buydu. Ee, beşli lip balm almıştım. Bunu yıllar önce Instagram'da sanırım paylaşmıştım. Hatta içinde hala iki tanesi duruyormuş. Kullanmıyorum da ki ev lip balm kaynıyor.
Bir tanesi honeysuckle honeydew. Ne? Um, honeysuckle şey değil mi ya? O hani içinde ballarını yediğimiz çiçek gibi şeyler. Honeydew da bir çeşit e, kavun adı galiba. Bu da çilekliymiş. Sonra şu çıktı. E, Pride bilekliği. Bu da Pride zamanı dağıtmışlardı. Ben de almışım, takıyordum. Size eski kameramı göstereyim. Bu benim cefakar kameram. İlk YouTube'a başladığımda bununla çekim yapıyordum. Samsung. Ne zaman almıştım? Türkiye'yken almıştım da ne kadar almıştım falan hiç hatırlamıyorum bile. Ama ilk e, Amerika'ya taşınıp da ta hatta şu an kullandığım kameraya geçene kadar hep bununla çekim yapmıştım. Hey gidi. Şu anki kameramı da göstereyim size bulabilirsem. Çok ahım şahım bir kamera değil aslında şu anki kamera. Tabii yani şu an günlük vloglar için konuşmuyorum. Normal çektiğim işte yok ipsiler, şunlar bunlar, o tarz videoları çektiğim kameram da bu. Daha önce de soranlarınız olmuştu. Ben çok seviyorum böyle flip kameraları. Şuradan açılıp da ekrandan kendini görebildiğiniz kameraları. Yaz. Dadant dadant. <clears throat> Bu da böyle bir kamera efendim. Bu da flip'te. Tabii bunu açınca, ups. Bunu açınca artık açılmıyor şarjı falan da. Böyle kendi, çevirip kendini görebildiğin kameraları çok seviyorum. Yani yeni bir kamera alsam gene o özelliği olsun isterdim sanırdım. Sanırsam. Ama yeni bir kamera almayacağım. <laughs> Bu yaşanmayacak. Şimdi şunlara bakıyorum. Walmart'ta buldum birkaç tane. Ki fiyatı da fena değil. iki yüz elli dolara, yani iki yüz, iki yüz yetmiş, iki yüz elli dolara falan birkaç tane var. Tek sorun bizim evimizde bunları takacak yer yok. Yani hani taka, takılır ya makineler. O sistem yok. Kurulu bile değil. Yani nereme takacağım bunu? Şiştim. Bu Amerika'nın laundry derdi beni yedi, şişirdi. Baktım. Güzeller. Saat sekiz buçuk ve günümün vlogunu bitiriyorum. Bu muhteşem, müthiş eğlenceli vlogu bitiriyorum. Bugün hiç tadı yoktu vlogun. Benim de ya tadım yok değil, bir sorun yok çok şükür. Hatta annemin em, vize şeyini falan doldurduk. Hani iyiyim, yapmam gereken bir şey yaptım ama sanırım sabah çok erken kalkmak, tekrar uyumak, sonra saatlerce o kağıtla uğraşmak, çünkü annem, yani normalde o kadar uğraşılacak bir şey yoktu ama annemle bağlantı kurmakta falan zorluk çektik. Derken bilmiyorum yani kendimi çok e, rahatsız hissediyorum. Bir de bugün karnım sanki on kat daha büyüdü normale kıyasla. Göbeğim çok daha büyük. Şu an her zamanki gibi göbeğim açık oturuyorum. O bana bana bakıyor, <laughs> ben ona bakıyorum. Ve sanki bir günde büyüdü göbeğim, böyle daha büyük hissediyorum kendimi. Bir rahatsız hissediyorum yani. Sözün önü, özü tatsız bir vlog oldu. Umarım kusura bakmazsınız. Umarım her halinde kabul edersiniz beni. Ve ümit ediyorum yarın daha enerjik olacağım ve daha güzel bir gün geçirip daha güzel bir vlog hazırlayacağım. Yarın çalışıyorum. Hmm, çalışmadan önce de gün içinde bir planım yok. Bugün de yaptığım sadece şu kağıt işlemleri, bir bulaşık, iki tencerede yemek, yani yaptığım bir şey yok ama Çok hamileyim. Aşırı hamileyim, ondan oluyor bunlar diye kendimi ve sizi kandırayım. Şu an şeyi izliyorum bu arada. Çok ilginç ki izlemem normalde. Müge Anlı'nın e, sevmem de kadın. Ya sevmem derken düşmanı değilim de hani öyle sempati duyduğum bir kadın değil. Az önce Facebook'ta dolaşırken bu Irmak diye bir bebek kaçırılmış galiba. üç yaşında mı ne? O programa çıkıp çıkan adam da itiraf mı etmiş, onu açtım, onu izliyorum. Nasıl bir manyaksam. Dünya korkunç bir yer. Ve korkunç insanlar var cidden. Böyle şu an açtım, onu izliyorum. Onu izleyeceğim. Sonra da yavaştan artık bir iki saat sonra yatarım herhalde. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, yarın daha ümit ediyorum daha iyi bir vlogda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok öpüyorum. Hoşçakalın. Çünkü bana rahat battı. on beş dakikada Charlie'nin yanındayım. Onu ikna etmeye çabalarım. <laughs> Yürüyüşe gideceğiz. İki gündür yürüyüş yapmıyordum. Çalışıyorum diye. Onu bahane ediyordum kendime. Bugün tüm gün aklımın ucundan bile geçmedi yürümek. Hayatımda o kadar alışık değilim ki böyle <laughs> tempoya, yürümeye vesaire aklımın ucundan bile geçmedi. Şimdi gittim Charlie'yi ikna ettim. Biz yürüyüşe gidiyoruz. Ballar. Dışarısı zifiri karanlık olmasaydı size çekecektim biraz ama yapacak bir şey yok. Kendimi biraz daha iyi hissediyorum. O böyle miskinliğim birazcık daha geçti. Ümit ediyorum yürüyüşten sonra daha da iyi geçecek. Size söyleyecektim. Söylemeyi unuttum. Ee, eğer geldiğimde üşenmezsem duş alacağım. Ve duş almadan önce Fresh'in bu Rose Mask'ini yapacağım. Güllü yüz maskesini yapacağım. Ee, daha önce kullandığım o siyah maske bitti. Şimdi bunu kullanmak istiyorum. Kokusu çok güzel. Gül gibi kokuyor. Dedim gül gibi kızsın. Sen bunu sür suratına. Eğer geldiğimde eğer üşenirsem yarın yapacağım ama muhtemelen bu gece yaparım duş diye tahmin ediyorum. Şöyle rengi. Bana soruyorsunuz. Bu hem gül gibi hem başka bir şey gibi kokuyor. Gül, evet gül gibi kokuyor ama böyle şekerli bir gül kokusu değil. Bildiğiniz gül gibi. Ee, soruyorsunuz bana son zamanlarda cildin iyi diye. İyi ise sebebi belki bu maskelerdir. Bilmiyorum. Düzenli olarak maske yapıyor olmam olabilir. Her neyse biz yürüyüşe gidiyoruz. Onu size haber vermem gerekiyordu. Biraz daha iyi hissettiğimde haber vermem gerekiyordu. Umarım döndüğümde de iyi hissediyor olurum. Belki döndüğümde çekerim bir şeyler. Belki çekmem, bilmiyorum. Şarjım az çünkü. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yarın daha eğlenceli bir vlogda görüşeceğiz. Hoşçakalın. Kızım şu an şurada hissediyorum. Hareketlerini de hissediyorum. Size çekebilir miyim diye uğraştım ama. Aa.
Gördünüz mü? Minicik bir hareket vardı orada. Aa, evet, görüyor musunuz bilmiyorum. Lütfen gördüğünüzü söyleyin. Anneciğim. Kızım. Kızım. Kıllı göbek. Dünyada bir ilki yapıyorum şu anda. Açtım göbeğimi gösteriyorum ama yabancı yok. Sanırım bu kadardı. Görüp göreceğimiz hareket. Hiç kameraya göründüm mü onu bile bilmiyorum.